Yine konuyu bir başka siyasetçimizle görüşeceğiz. Değerli izleyenler, hattımızda CHP 23. dönem milletvekili Sayın Şevket Köse var. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu süreçle ilgili siz neler söylemek istersiniz? Asrın davasındaki kararla ilgili. Evet.
Öncelikle adil olmayan bir mahkemenin, daha doğrusu öz Türkçe ile özel yetkili mahkemenin herhangi bir hukuk devletinde veyahut da bir modern bir ülkede olmaması gereken bir mahkemenin vermiş olduğu adalet, adalet değildir. Tamamen siyasi bir davadır, siyasi bir karardır. 5 yıl önce alınan bir kararın bugün ne hikmetse anlamakta zorluk çekiyorum. Gerçekten de zorluk çekiyorum. Önceden vermiş bir kararın ilan edilmesidir. Suçları ispatlanmamış birçok devlet, siyaset, bilim adamı ve askerin gerekçesiz bir şekilde intikam duygularıyla öç alırcasına, rövanşı alırcasına gerçekten bu kadar ağır bir şekilde cezalandırması Türk kamuoyunun vicdanını sızlatmıştır ve kanamaktadır. Şimdi birazcık düşünelim. Bugün tarafsız olmayan bir mahkemenin, bağımsız olmayan bir mahkemenin, yandaş olan bir mahkemenin bu şekilde karar vermesini hukuk dilinde nasıl bir değerlendirme yapacağız? Bugün ülkenin bir bilim adamı sevindirici bir şekilde Sayın Mehmet Abaran'ın salıverilmesi gerçekten değil 12 yıl, 2 ay bile ceza almaması gerekirken salıverilmesi sevindiricidir. Ama burada bir Hintlik var. Burada bir pis bir koku var. Burada bir belirli bir kesme mesaj verme vardır. Hoşgörü vardır. Yağ kokmaktadır. Bunun da bu yönünü çok iyi düşünmek lazım. Bu anlamda adil olmayan bir mahkemenin ve olmaması gereken özel yetkili bir mahkemenin, dediğim gibi hukukta olmayan bir mahkemenin, evet,
Sayın Vekilim. Evet, bir soru daha soracağım. Bu da önemli bir soru. Sizce bu karar siyasi midir yoksa hukuka uygun karar verildi diyebilir miyiz?
kesinlikle siyasidir, hukuki değildir, hukuk çiğnenmiştir. Tekrar söylüyorum, basından ve siyasetten gizlenerek yapılan bu kadar uzun sürmesi gerekmeyen bir davanın siyasi olması %100'dür. Tamamen hukuk çiğnenmiştir, hukuk katledilmiştir ve siyasi bir karardır.
Evet. Sayın Vekilim.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için bizlere.
Yani bu Türk hukuk tarihine kara bir leke olarak geçecektir.
Hı hı.
Bu gerçekten bizlerin değil, çocuklarımız ve torunlarımızın torunları bile bu kararı gelecekte lanetle anacaklardır. Bunu bu kadar söylüyorum. Yazıktır, günahtır adalet adına.
Teşekkür ediyoruz tekrar Sayın Vekilim.